Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Play Store'daki bütün oyunları hileli indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu nasıl indirebilirsiniz? Happy Mod diye aratıp en üsttekine tıklıyoruz. En son versiyon diyoruz. İndir diyoruz. İndir diyoruz. Bir daha indir diyoruz. İndirme başlatılıyor diyor. İndirsin, geleceğim.
Bir ay
Arkadaşlar yüklendi. Aç diyoruz. Aç diyoruz arkadaşlar. Ben diyemedim. Aç'a basıyoruz. İzin ver diyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Burada bir tane değil bir milyon tane oyun var. Şöyle bakın arkadaşlar. Mesela Netflix var. Ondan sonra Subway Surf var. Burada arkadaşlar sınırsız coins hilesi diyor. Ondan sonra arkadaşlar burada Minecraft var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Among Us var arkadaşlar. Mesela arkadaşlar istediğiniz bir modu yazı yapıp mesela istediğiniz bir modu yapıp arkadaşlar yükleyebilirsiniz. Mesela buna tıklayıp indir diyebilirsiniz. Devam et deyince arkadaşlar böyle yüklenir. Ben mesela bunu yüklemek istemiyorum arkadaşlar. Bazen arkadaşlar bir defa arkadaşlar bir defa ücretsiz deneyin yazabilir. Onda video izleyin arkadaşlar. Hani video izle gelecek, ona tıklayın. Ama tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücretli değildir arkadaşlar. Bu sayede bütün oyunları bedava bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta burada G T A, P U B G Mobile de var arkadaşlar. P U B G Mobile'in de hilesi, hileler için P U B G, yani bütün hileler var diyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bütün oyunları hileli indirebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın.